Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte baklava yapıyoruz. Öncelikle malzemelerim: 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı su, 1 çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, 5 su bardağı un, 50 gram tereyağı, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı sirke, yarım paket kabartma tozu, 1 çimdik de tuz atıyorum. Malzemeleri saydığıma göre yapım aşamasına geçiyorum. Uygun bir kabın içerisine tereyağını alıyorum. Hemen hızlıca sıvı yağını ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Ardından yumurtayı, yoğurdu ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. Hızlıca suyumu ilave ettim. Sirkeyi ilave ettim. Unumu döküyorum. Kabartma tozunu ilave ediyorum. Bir çimdik de tuzu ilave ettikten sonra yoğuruyorum. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Tarifim, ölçülerim tam geldi. Masanın üzerine aldıktan sonra 5 dakika iyice daha yoğurdum. Şimdi hamurumu şöyle rulo haline getirdim. Önce ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra bezeler haline ayırıyorum. Hamurumu 12 eşit parçaya ayırdım arkadaşlar. Şimdi yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum. Bezeleri yaptıktan sonra tepsimin içerisine nişasta döktüm. Sonrasında bezelerimi aldım. Üzerini streçliyorum. Yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Bezeleri dinlendirdikten sonra hemen bir tanesini alıyorum. Açma işlemine geçiyorum. Masamın üzerine nişastayı döküyorum. Öncelikle parmaklarımla biraz açıyorum. Daha sonra oklavayla açma işlemine geçiyorum. Bolca nişastayla istediğim büyüklüğe gelene kadar açıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten dinlenmiş olduğu için kolaylıkla açılıyor. Yufkamı istediğim büyüklüğe gelene kadar açtım arkadaşlar. Şimdi baklavamın şeklini veriyorum. Açmış olduğum yufkayı tekrar oklavaya sarıyorum. Sardıktan sonra ortada birleştiriyorum. Daha sonrasında birleştirmiş olduğum yufkayı tekrar geriye açıyorum. Açmış olduğum yufkayı tekrar şöyle düzeltiyorum. Kenarlarını orta kısmına atıyorum arkadaşlar şöyle. Düzelttikten sonra ceviz içi kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı olacak kadar yerleştiriyorum. Aralarını, mesafesini bayağı uzak bırakalım arkadaşlar. Büktüğümüz için iyice kapanması gerekiyor. Daha düzgün olması için kenar kısmını kesiyorum. Bir sonraki yufkanın arasına koyuyorum arkadaşlar. Ziyan olmuyor. Hemen şöyle mesafeli mesafeli kesiyorum.
Kesmiş olduğum baklava yufkasını bıçakla hemen şöyle ters döndürüyorum. İki ucunu birleştiriyorum. Tekrar şöyle bükerek harika bir model veriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten muhteşem oluyor. Hemen tekrar bir tane daha yapıyorum. Bıçakla kaldırıyorum. Kenarlarına şöyle kapatıyorum cevizler dökülmesin. Tekrar ortada birleştirerek iyice sıkıştırıyorum. Baklavalarımı açtım, tepsiye yerleştirdim arkadaşlar. Ne kadar harika olduğunu görüyorsunuz. Şimdi üzeri için eritmiş olduğum 150 gram tereyağının içerisine bir çay bardağı sıvı yağını ilave ettim. Baklavamın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Yağını üzerine sürdükten sonra 10 dakika daha beklettim arkadaşlar. Çünkü yağı baklavanın içerisine çekerse pişerken daha iyi pişiyor, tel tel ayrılıyor. 180 derecede ısıtmış olduğum fırında ilk önce 20 dakika pişiriyorum. Daha sonra 150 dereceye alarak kontrol edip piştikten emin olduktan sonra fırını kapatıyorum. Baklavamı kontrol ederek pişirdim arkadaşlar. Baklavam pişerken şerbeti de hazırladım. 4 su bardağı şeker, 4,5 su bardağı su, çeyrek limonu da içine koydum. 20 dakika iyice kaynattım arkadaşlar. Videosunu çekerek videoyu da uzatmak istemedim. Hemen şimdi baklavam soğuk, şerbetim sıcak. Dökme işlemine geçiyorum. Baklavamı şerbetledim arkadaşlar. Zamanınız varsa bir gece dinlendirmemiz yeterli oluyor. Zamanınız kısıtlıysa eğer 5 saatte dinlendirdiğimiz zaman servis yapabiliriz. Baklavam şerbetini çektikten sonra servis aşamasına geçiyoruz. Bir gece dinlendirdiğimiz baklavalarım servise hazır. Gerçekten de harika bir lezzet oluyor arkadaşlar. Görseliyle, lezzetiyle ağızlara layık bir tarif diye düşünüyorum. Bana güvenerek tarifimi yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Emeğime saygı olarak beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Bir güzel videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.